Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Saitama Battlegrounds Roblox'taki oyun olan Saitama Battlegrounds'ta e, arkadaşımla birlikte kombolarımızı gösteriyoruz. Çek. üç, iki, bir başlayabilirsin. Evet arkadaşlar, izliyorum Yiğit'in Yiğit'imizi. E, Yiğit diye bir arkadaşım var. Onun kombosunu izliyoruz şimdi. Evet, çok güzel başladın. Oo. Ben bunları yapamıyorum Yiğit'ciğim. Çok güzel yapıyorsun. Oo, tamam Yi- Yiğit'in yani arkadaşımızın kombosu bu kadardı. Şimdi emote basacağız. Oo, çok güzel. Tamam hadi şimdi arkadaşlar benimkine geçiyoruz. üç, iki, bir. Hop hop. <laughs> Ya of, olmadı. Dur kanka, kesiyorum burayı, kesiyorum kesiyorum, boş ver, keseceğim. Keseceğim. Yüklensin kanka şeylerim.
Dur ben bir aktif.
Keseceğim buraları. Zor oldum.
Cooldown'ı ben
Herkesin canını fulle be.
Cooldown'ı kapatayım mı?
Kapat. Hepsini de fulle.
Şimdi kanka no dash cooldown. Teleport dash olmasın bence.
Olsun ya, çok iyi oğlum o. He yok, olmasın olmasın. Kombolar da bayağı bozar.
Oğlum bana şey yanlışlıkla böyle sağ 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 sağ.
Tamam hadi.
Yeter.
Ee, başlıyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, kombom bu kadardı. Şimdi arkadaşımızla yine emotumuzu basacağız. Uf ya, güzelliğine bakın. Görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.